Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İçişleri Bakanı Yerlikaya sınır bölgesinde ziyaretten çok çarpıcı görüntüler. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şırnak'ta terör unsurlarına karşı mücadelenin devam ettiğini belirterek, bölgede yaptığı ziyaretlere ait görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Paylaşımında yüksek rakımlı tepeler, dar geçitler, uçsuz bucaksız vadiler. Ez cümle, ay yıldızlı şanlı bayrağımızın gölgesinin düştüğü terörle mücadele bölgelerinin her noktasında SİHA'larımızın, silahlı İHA'larımızın, keşif uçaklarımızın ve zırhlı araçlarımızın desteklediği 900 jandarma özel harekat ve jandarma komando timi ile 13.500 personelimizin katılımıyla 304 operasyon icra ediliyor. Rabbim kahramanlarımızın ayaklarına taş değdirmesin. Dualarımız sizinle, terör sona erene kadar mücadelemiz devam edecek ifadelerine yer verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.